Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Şunları bir açalım. <laughs> Gel kız. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Hadi gidin bakayım hadi. Çıkın hadi. Kapı örtülme lan. Şu horozumuzu da çıkartayım, gel bakayım. Gel bakayım aslanım. Gel. Gel oğlum. Dur. Yavaşla yavaşla. Camlarını bir açalım bugün ama çok güzel. Çok sıcak bugün hava. Havalansın. <clears throat> Yumurta var mı kız? Bunlar niye yumurtlamıyor kaç gündür ya? Sakin. Bu da mamayı. Bir yukarıdaki tavukları da açayım. Gelelim kuşlara bakalım. Çık, çık lan çık lan çık lan çık lan. Dünkü videomuz izlenmedi ya. Ondan önceki de izlenmedi. Biraz moralimi bozdu. İzlenmelerimiz düştü bu sıra. Ama İnşallah yine toplayacağız. Az daha buraya açacaktım. <laughs> Bir dakika. <laughs> Horoz manyak ya. Vurmaya yer arıyor. Pablo'muz da şurada. Çekmeyelim. Tuvaletini yapıyor. Şimdi size bir yem vereceğim birazdan. Şurada döktüydüm şurayı. Silkeleyeyim burayı yesinler. Lan o düşmesin. Süs bu. <laughs> Bir o zaman güvercinlerimize yem verelim. Ondan sonra şu tavuklarımıza yem getirelim.
Kız. Sen şimdi çıkarsam olur mu tek elle? Sıkıntı olur çünkü. Sen biraz risklisin. İki elim olsa sıkıntı yok da tek elle sıkıntı. Hadi çık bakayım. Pist. Pist. Pist, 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 pist. Hadi çık. Pist. Çık. Geri sokacağım kızım hadi. Şunlara bir yem verelim de. Ondan sonra yeniden alırız içeriye. Yemeğini yer. Pablo'nun yemediklerini onlar yiyor. Bunları da buraya attık. Sen ne yapıyorsun lan yemliğin içinde? Manyağa bak. Çıkma şansı yok bu arada. Bunlar böyle yerlerden uçamıyorlar. <sighs> Manyak ya. Ya konu çıktı. Güvercin yemliğin içine girmiş deriz. Hep bok olmuş ya. Ya. <laughs> Güvercin yemliğin içine girmiş. Tabii yarım tas daha alalım. Deli misiniz ya siz? Bari şunlara. Annesini dövüyor lan. Manyak la bu. <laughs> Güvercin özel bölüm gelecek yine. İzlenmese de ben bir bölüm daha çekeceğim. Fazla da abartmaya gerek yok yani. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. <clears throat> Yemliği nereye koyduğumu unuttum ya. Yok böyle bir şey ya. Bunlar da çıkmış. Bunların yemi var lan. Vermeye gerek yok bunlara. O yeter onlara. Şu yemi ispençlere verelim. Gel kızım. Gel. Gel hadi. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Gel. Hadi gel. Gelmiyor. Lan. Şşş. Rahat dur. Manyak ya. Döverim bak seni. La bir kaçın ayağımın altından ya. Gel. Gel.
Hava çok güzel ya bugün. Artık ısınsın zaten havalar ya. Hey, tiplere bak. Yani vereceğiz vereceğiz de. Kilidini açalım. <clears throat> Şöyle bir yemi ayarlayayım. Hemen geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Evet, şu anda devam ediyoruz. Sularını değiştireceğim bugün. Bütün kümeslerin. Bu astrolop tavuk mu horoz mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Buradan çekeyim. Yazarsanız sevinirim. Direkt. Rahman nereye gitti lan? Ha, buradaymış. Şimdi yemimizi koyalım şuraya. Tamamdır. Şimdi taburemizi alalım. Şuraya oturalım. Doymadınız mı lan siz? Bu yaz biraz e, bunları üretmeyi düşünüyorum. Fazla abartmayacağım ama. Şu an burada kaç tane var büyük olarak? Dört tane bunlar var. Bir de astrolop var, beş. İki kümesi yapacağım. on on beş tane yapmayı düşünüyorum. on beşi buluruz. Daha fazlasına gerek yok. <clears throat> İspençleri de az bir şey yapacağım bu sene. Fazla yapmayacağım onları da. Bakalım olacak mı? Olursa tamam, olmazsa ispençleri elden çıkarmam gerekecek. Satacağım yani. Yapacak bir şey yok.
İspençleri de satarsam o ispençlerin kümesine Pablo'yu koyacağım. Ve oradaki kümesleri yukarı çıkartabilirim. Pablo'nun kulübesini ve üstündeki kümesi. Biraz güneş var. Ya, yansıyor. Umarım gözüküyordur. Ben göremiyorum. Kız. Şöyle yapalım mı bir dakika? Şuradan ben bir yem alayım. Bir dakika arkadaşlar. Gel. Gel. Gel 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 gel. Psst. Gel. Pablo'ya bakıp bir gelelim. Ondan sonra bunlara yem vereceğiz bir dakika. Pablo'ya bakalım. Pablo'ya bakıp gelelim mi? Nerede? Nereye gitti gene? Pablo! Yukarıda değil. Aşağıda bir yerde. Bir dakika arkadaşlar, şu Pablo'yu bulayım hemen geleceğim. Geliyor. Seni keseceğim aşağıdan keseceğim de. Bakalım ne zaman. İnmezsin şu aşağıya. Gel. Gel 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 gel. Bunlar niye gelmiyorlar? Gel. Hadi <laughs> döktünüz lan hep. <laughs> Neyse yesinler buradan yesinler. Kız. Sen yanıma gel, yanıma gel. Gel kızım.
Çirkini kovalıyor bak, döverim bu kediyi. Allah döverim. Pis, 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 pis. Çirkin yanıma gel çirkin. Pis, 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 pis. Şu çirkini kurtarayım. Pis, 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 pis. Gel yanıma gel. Pis. Şunu kurtar. Pablo gel, Pablo gel. Pablo. Gel. Pablo buraya gel. İti de döveceğim ya. La bu video niye bu kadar saçma bir video oldu ya? <laughs> Hep bir yerlerden çıkıp iniyoruz ya. Kediler hep kızan da. Her yer kedi ya. Allah'a. Neyse bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Yeter bu kadar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Üf, yoruldum ya.